Da gel ne olursun bak kızım, bak kıyafetlerine ben sarılarak uyuyorum. Ne olursun kurban oldu. Ben bunları koklaya koklaya uyuyorum. Bak bunlar hep senin kıyafetleri. Hepsini ben saklamışım. Saklamışım kimse dokunmasın diye. Bunlar benim kızımın tişörtleri, kıyafetleri. Ne olursun kızım gel bunları giy. Ne olursun Allah rızası için ya. Ne olursun anneciğim artık evine dön. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Ne olursun dön artık evine. Gel artık. Başka bir şey demiyorum. Ne olursun gel evine. Ne olursun hadi gel kızım, hadi gel. Ne olursun hadi.
İnşallah her yerde çıkar bulmazsa kimin yanındaysa herkes artık konuşur.
Hadi gel kızım. Hadi ne olursun dön evine. Seni çok özledim. Hadi gel kızım. 27 Aralık'tan beri akşam saat 8.30. Evet, sık sık giderdi. Normalde ilk gitti, ilk kaybolduğunda 2 günde bulundu. İkinci kaybında 4 günde bulundu. Üçüncü 5-6 öyle devam ettirdi. Çoğu bazen Merinos Parkı'nda, Gökdere Millet Parkı'nda, yani Nilüfer'de, Beşevler'de, yani Mesken'de, o civar. Ben pek fazla Bursa'da bilmiyorum. Yani oralarda bulundu. Hiçbir şey anlatmıyor abi. Hiçbir şey anlatmıyor. Hiçbir şey ağzından tek bir kelime almıyoruz. Yani ne bileyim sürekli böyle evde kaçtığı için, polis bulduğu için yani aklıma bile gelmiyor. Ama bu seferki uzun oldu. Hayatından da endişe ediyorum. Bir an önce dönüp eve gelmesini istiyorum. Çok özledik hepimiz kızımızı. Yani saçına teline zarar gelse dünyayı yıkarım onun içi. He. Ben kıyafetlerine baka baka kızıma sarılarak uyuyorum böyle. Her gece bir tişörtünü alıyorum kızıma, maksat kızım yanımdaymış gibi kendimi öyle avutmaya çalışıyorum. Eğer başı beladaysa bir şeyler mi yapıyorlar bilmiyorum ama inşallah bir ipucu gönderse bir an önce buluruz inşallah sağ salim abi. Hiçbir kavgası olmadı. Okul orta sonu bitirdi, ondan sonra hiç gitmedi okula. Ne? Sadece bir kere tek kavgamız oldu. Anne dedi, anne dedi kuzenimin yanına gideceğim dedi, Arzu'nun yanına, dayısının kızına. Saat 9.30 oldu. Yeğenimi aradım. Arzu Sude senin yanında mı? Yok dedi. Ondan sonra saat 10'a geldi. Baktım Sude geldi. Kızım neredesin? Anne ben kent meydanındaydım dedi. O zaman niye bana yalan söylüyorsun kızım? Bir tek o zaman kızmıştım. Küçük bir tartışmamız oldu. Tanıdığım yok arkadaşlarım. Sır küpü yani. Haber verdi. Anne dedi ekmek arası bir şey alıp geleceğim dedi en son kaybında. Gidiş o gidiş, bir daha da geri dönmedi. Ya kızım ne olursun senden tek dileğim bir an önce evine dön. Seni çok özledim. Kardeşin seni çok özledim. Ne olursun kızım eski neşeli günlerimize geri dönelim. Anne kız olalım ne olursun kızım. Sana bu kıyafetlerle sarılıp uyumak istemiyorum. Ben kızıma sarılıp uyumak istiyorum. Seni çok özledim. Başın beladaysa kızım ne olursun bir ipucu gönder. Bir an önce çok gelsin Allah'ım ne olursun Allah'ım.
Ne olursun Sude, duy sesimi, çık evine gel. Kurban olduğum.
İnşallah döner eve gelir. Sude, sen biliyor ki ben seni çok seviyorum. Sude, eve dön. Eğer ki sen bizi seviyorsa sen eve dönüp gelirsin. Kızım, sen annen burada perişan oldu. Biz hepimiz perişan olduk. Yavrum, dön evine gel. Sen neredeyse bir mesaj yeter, bir mesaj. Gönder ki içimiz rahat etsin. Sen neredesin? Bir ay fazladır sen neredesin? Sen nerede kalıyorsun? Biz geceleri uyuyamıyoruz. Kurban olduğum sana Sude. Çek eve gel. Ne olur rica ediyorum. Herkes kimin yanındaysa rica ediyorum ki bir haber bize göndersinler. Bir telefon yeter. Yani polise söyleseler, yani bize bir haber gönderseler. Ne olur arkadaş olursa birbirine bir haber gelir. Eğer ki arkadaş bizi istiyorsa, kız istiyorsa gönderseler bir haber bize. Ne olur. Bak, özledik, geceleri uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Ben psikolojik haplarla uyuyorum. Kızım yoktu, nerede kaldı, sokakta mı kaldı, parkta mı kaldı, nasıl oldu? Ben geceleri uyuyamıyorum. Allah kimin yanındaysa vicdan versin, bir haber bize gönderse, derler ki teyze bizim yanımızdadır. Rica ediyorum ki kimin yanındaysa haber bize göndersinler, ne olur.